Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdiki videomuzda Türkiye'nin ekonomik coğrafyası ünitesi içerisinde yer alan e, madenler, enerji kaynakları ve sanayi başlığı içindeki e, ünitemizden sorular çözeceğiz. Umarım konuyla alakalı değerli bilgiler paylaşmış e, oluruz, faydalanmış olursunuz sizler de. Birinci sorumuzda arkadaşlar madenlerle alakalı bir soruyu görüyorsunuz. Ülkemizde sadece haritada taralı alanda yer alan sanayi kolu aşağıdakilerden hangisidir? Şuradaki sadece ifadesine dikkat çekmek istiyorum değerli arkadaşlar. Oraya kaçırmayın. Sadece orada olacak mesela. Mesela bakalım. Bakır işletmeciliği burada var mı? Var. Kesinlikle bakırı buraya yazabilirsiniz. Demir çelik burada var mı? Hayır, yok. Daha çok Batı Karadeniz'de, burada, Sivas'ta olabilen bir sanayi. Tütün burada var mı? Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz'de var mı? Hayır. Çoğunlukla nerede alacağız? Ege bölgesinde alacağız. Yağ sanayisi Trakya'yı alacağız, Ege'yi alacağız, Marmara'yı alacağız ve Adana taraflarını alacağız. Çay sanayisi burada var mı? Kesinlikle çay sanayisi de burada var. Şimdi olaya şöyle bakacağız. Sadece burada olacak. O zaman B ve E şık, A ve E şıklarına bakalım. Bakır sadece burada mı? Hayır. Elazığ'da var mı? Var. Geldik Samsun'da var mı? Var. Demek ki bakır sadece burada yok. Eledik. O zaman Türkiye'de çayın yüzde yüzüyle tek üretildiği bölüm Doğu Karadeniz bölümüdür. Karadeniz bölgesi içerisinde Doğu Karadeniz bölümüdür. Bu nedenle cevabımız E şıkkı olacak. Arkadaşlar kelime oyunlarına, araya sıkıştırılan küçük kelimelere lütfen dikkat edin. Kaçırmayın. Kaçırırsanız cevabınız çift şık olabilirdi burada. İkinci sorumuz değerli arkadaşlar. Enerji kaynaklarıyla ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Mutlaka karşınıza çıkacaktır. Yukarıdaki pasta grafikte iki bin on sekiz yılı sonu verilerine göre TÜİK verilerini kastediyor arkadaşlar. Güncel verilerden iki bin on sekiz yılına ait olacak. Dikkat edin, iki bin yirmi değil. Kaynaklarının dağılımı gösterilmiştir. Grafikte bir numara ile gösterilen ülkemiz elektrik enerjisi, yani şurayı soruyor. Üretiminde en fazla kullanılan enerji kaynağı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Şimdi sıraladığımız zaman bir numarada her zaman için kömür arkadaşlar. iki numarada hidro, üç numarada ise doğalgazı alacağız değerli arkadaşlar. Söylediğim bu sıralama iki bin yirmi TÜİK verileri içindir. Yalnız kömürü eğer ayırır, taş kömürü, linyit veya ithal kömür olarak sor-, sorarlarsa o zaman kömür birinci sıradan çıkar, ikinci sıraya geriler, hidro birinci sıraya yerleşmiş olur. Ama burada kömürü tek bir bütün halinde verdiği için birinci sırada kesinlikle linyit ve taş kömürü olarak ayırmadan sadece kömür olarak alacağız değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bir numaramız kömür diyebilirsiniz. Lütfen burada da bu kelime oyunlarına dikkat edin, uyanık olun.
Tuzaklarına düşmeyin sevgili arkadaşlar ÖSYM'cilerin. Verilenlerden hangisi etkili olmuştur? Ülkemizde maden çeşitliliğinin fazla olmasında arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de otuz beş otuz altı çeşit bir maden grubu var. Türkiye maden çeşitliliği bakımından zengin bir ülke. Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu, bölüm ise Yukarı Fırat'tır. İl olarak sorarlarsa da bu sefer de cevabımız Elazığ ili olacaktır değerli arkadaşlar. Şimdi burada çeşitliliğin nedenlerinden biridir, birileridir, birileri değildir olayına bakacağız sevgili arkadaşlar. Hangisi etkili olmuş çeşitlilikte? Farklı jeolojik devirlerde etkili olma, oluşmak kesinlikle etkilidir. Birinci zamanda oluştuğumuz için taş kömürü, üçüncü zamanda oluştuğumuz için linyit, doğalgaz, petrol, e, tuz gibi yataklarımız var. Değerli arkadaşlar, bunu kesinlikle almak zorundasınız. Volkanizma faaliyetleri, volkanizma yüzeye doğru ne gönderecek? Lav gönderecek. Gönderdiği lavın içerisinde de neler vardır arkadaşlar? Mineraller vardır. Bu mineraller demir olabilir, nikel olabilir, krom olabilir vesaire. Ee, bu madenler değerli arkadaşlar lavla birlikte yer yüzeyine yaklaşır veya yer yüzeyine çıkar. Bu da maden çeşitliliğini artırır. Kesinlikle volkanizma maden çeşitliliğine etkili olur. Maden sanayisinin gelişmesi, bir kere maden sanayisinin gelişmesi maden çeşitliliğini artırmaz. Maden çeşitliliği maden sanayisini artırır. Orta kuşakta yüksek bir ülke olmanız kesinlikle etkili olmaz. Cevabımız bir ve iki olur değerli arkadaşlar. Bu soruda geçmiş olalım. Son sorumuzda değerli arkadaşlar, yukarıda başlı özellikleri verilen maden aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlık tarihinin en erken kullanılan madenidir veya ilk kullanılan madenidir bilgisi hemen sizde bir jetonun düşmesine vesile olmuştur. Kimdir bu arkadaşlar? İlk bakır devri yaşanmıştır değil mi? İnsanlık devri. Bakır, tunç ve demir devirleri olarak aldığınızda bakır. Zaten birinci maddeden bakırı çıkarmış olduğunuz cevabımız Ceyhan olacaktır. Arkadaşlar, ÖSYM'nin son zamanlarda gerçek sınavlarda da tercih ettiği bir soru stilidir. Madenin birkaç özelliğini verip soruyu bu şekilde cevaplandırmanızı isteyebilir. Birinci maddeden bakır olduğuna karar verdik zaten biz. Diğer maddelerde yine ekstradan görebiliyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüzün sonuna geldik. Ee, bizleri izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederiz tekrardan. Ee, şimdilik hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın. İyi günler.